Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben BEYTULLAH. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Euro Truck Simulator iki mi desem, Kargo Simulator mi desem bilmiyorum. Bugün arkadaşlar arabamız Man'ı kullandım, arabamı bugün uğurlayacağız. Gençlik arabaya çok güzel e, Kargo Simulator videosu atmıştım. Günlerdir bunun videosunu düşünüyordum, ne yapsam ne yapsam diye. Bugün arkadaşlar kararımı verdim. Ve manımızı satacağız, bir Actros alacağız. Başta da görmüşsünüzdür zaten. Mana elveda diyoruz. O yüzden man için kanala abone olun. Arabayı hasarladık. Bravo. Kanalıma <laughs> abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım şu anda Manisa'ya geçtim. Doğru mu? Aynen öyle. Manisa'ya geçtim, şu anda Çanakkale'ye doğru yola gidiyorum. Arkadaşlar. Arap hileli oynuyoruz. Ama gerçek hayattaki gerçek hayatta yani şöyle bunu silip hilesiz yükleyeceğim. Gerçek hayat serisine başlayacağız kargonun. Şu arabada geçeceğiz, tamam. Bana elveda yani arkadaşlar, ben gidiyor. Kullandığım bir araba gidiyor. Yerine bu oyunda arkadaşlar şöyle niye geri niye niye diğer tırlar eklenmemiş de niye tırlar diye bu tırlar eklemiş de diğer tırlar eklememiş. Iveco, ondan sonra ee, Kar, Ford Cargo'nun tırı, yani şey bu oyundaki şu kargo değil, biraz büyük kargosu. Ve ayrıca niye kamyonlar yok? Ben de bunları istiyorum. Neyse arkadaşlar, ben evime geldim. Ee, Manisa Çanakkale yolu üzerinde evim vardı benim. Evime girdim ben şimdi. Evet. Ben de. Evimizin içi arkadaşlar. Oda. Balkon. Böyle böyle lan biz ben buraya nasıl girmeyi becerdim ya? Hı, şöyle. Gel bir de çıkıyor.
Kardeşim biraz sessiz olur musun? Oha, yola bak. Bir şeye bakayım dedim. Kaç dakikana bakayım dedim. Kaç dakika olmuş dedim. La bir gittik, evin içine girdik. Ha, araba bozuldu. Ama nelerle uğraşıyoruz arkadaşlar ya. Bir de dur sen oynuyorum lan, manı satıyorum. Ahlaksızlar. Ya gir gir. Gir. Umarım diğer videolarımı izlemişsinizdir. Ee, dün bir video attık. P E S. P E S artık oynamıyorum. Sizlere kargo videosu atacağım. Tırcılar tır videosu atacağım artık sizlere. Bu arada yirmi üç aboneyiz. Teşekkür ederim sizlere. Şimdi bir hesaplama yapıp. Evet arkadaşlar, bir hesaplama yaptım şimdi. Kanalımızda otuz aboneye az kaldı. Sadece bir yedi kişi. Umarım o kişi de olur. Saat gecenin üçü yoldayız. Gidiyoruz. Açırdım Müslüm Baba. Gel bahtımın kardeş. Bu arada P U B G Lite'ı indirdim. Yani onu video attığım zamanlar derslerimle on dakika arasında girip oynuyorum. Onun videosunu çekiyorum ama video çok aşırı şekilde kasıyor. Böyle gidiyorum. Volvo çıkarsa da Volvo'yu da alacağım.
Ya nasıl beceriyorsun ya? Ha. Hamızımı aldım. Şu virajına döneceğim. Adamı deli ediyor ya. <laughs> Bardak mı kırılıyor lan, ne oluyor? Evet, gazcı bulduk. Petrofis. Kornamız böyle. Ya arabayı bir satayım dedim arkadaş ya. Bir satayım dedim arabayı. Arabanın içinden geçtin, içinden. Biri orada dikili kaldı. Ama ya. Arabayı görüyorsun. Bir dakika dursana. Şükle şunu. Görünsün. Çek sesi. Al oğlum. Bunların... <laughs> Abi ben mi hiç sürmek istemiyorum. Araba kendini mi sattırmak istemiyor. Sen malsın. Man man. Sen malsın. Aklın başına gelsin. Ben de satmak istemiyorum. Keşke bunun eski kasalar da olsaydı. Ben çekici yere bulayım geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bir yer bulabildim. Ay yarım Çanakkale'ye az kaldı arkadaşlar. Yani şöyle size göstereyim. Çanakkale burada. Bakın Çanakkale burada. Çanakkale burada, biz buradayız. Az kaldı. Bulana kadar canı çıktı ya. Ama saat dört oldu. Sabah olacak. Neyse hadi bakalım Mercedes. Mercedes'te bak bir şey vardır. Ah, olur. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Oo my. Oy. Uy.
Hiçbir F-Max yok var ya. Aha varmış. Neyse arkadaşlar, Volvo'yu bulduk. Çok güzel. Volvo'muzu alıyoruz. Bize hayırlı uğurlu olsun. İşte gördüğünüz üzere aracımız Volvo artık bizlerle. Volvo'nun içine bakalım hemen. Hmm. İyi ya, iyi. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere MAN'ı sattık ve gittik Volvo'yu aldık. Volvo ile çok serilerimiz devam edecek. Yüzümü açayım size bir, bir daha. Evet arkadaşlar, beni görüyorsunuz. Yatıyorum. Ben yatarak oynuyorum bunu. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar arabamızı aldık. Ee, benim için çok güzel bir duygu. Ya ben bunu böyle tutarım. Lan onun için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık arabamız böyle. Volvo ile mükemmel seriler gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.